Fiziksel büyüme çağını bitirdik belki. Yetişkinler dünyasında ise büyüme çağı hiç bitmez. Hayatta kalabilmek, başarılı olabilmek için spesifik beceriler öğrenmeye devam ediyoruz. İyi kararlar vermek, aldığımız kararların peşinden gitmek, kararlı olabilmek mi zor, bunu başkalarına anlatabilmek mi? Merhaba, ben Saadet Şen. Gelişirken izlediğimiz yol herkes için farklı, parmak izlerimiz gibi. Hedefler, bireysel nitelikler ne kadar farklı ise başarma ve başlama yaklaşımlarımız da o kadar farklı olacak. Kariyer, fiziksel ve duygusal planlamaları yaparken aldığımız kararlar iç bütünlüğümüz, bilgimiz, sabrımız kadar olacak. Hayatın hangi aşamasında olduğunun önemi yok. Bir şeyler öğrenebiliyor musun? Kendine yeni beceriler ekleyebiliyor musun? Özgürlük mü, refah mı istiyorsun? Göstermek mi istiyorsun dünyaya ne kadar olduğunu? İçindeki kutsal ateşi, gecenin koyu karanlığında kor kor yanan şeyi, çık kapısı olmayan o dağın içinden lav ol, ak dışarı, erit demirleri, izle kendini. Önce kendini aş. Değiştirmeye çalıştığın için çevrendekileri her seferinde yosun tutmuş duvarlara çarptığın için, her seferinde kanadığın için tekrar ve tekrar cama vuran kelebekler misali durdun. Aldığın kararların peşinden gitmedin. Değişim olmayacak diye dar bir alanda kapalı kaldın. Bıraktın kendini. Başarana kadar bırak başkalarını değiştirmeyi. Yanlış raydasın. Başardığında ilham olacak, değişimlere neden olacaksın. Sen kendini değiştir önce, kendine sadık kal önce. Kahraman bekleme. Hayatının kahramanı olmayı dene. Biliyorum korkuyorsun. Bilmediğin tüm kahramanlar da korkar. Fakat seyretmek yerine kalkıp dener. Kahramanlık dediğin budur. Korkuya rağmen düşünmeye, yapmaya, denemeye cesaret etmektir. Hayatında bir değişiklik mi istiyorsun? Seyretmeyi bırak. Kendine acımayı, şartları, engelleri, koşulları, şanssızlıkları, kendini avutmayı bırak. Ne gerekiyorsa yap. Kalkıp bir beceri edin. Seni bir adım öteye götürecek. Bir adım, sonra bir adım daha. Şans dediğin şey her neyse geldiğinde hazır değilim, keşke deme. 3 ay önce duydum ama yapmadım deme. Evet yapabilirim dedirtecek şeyi şimdi öğren. İyi ki denemişim de. Yapmadıklarımız kadar yaptıklarımızdan da sorumluyuz. Kabul görmek, reddedilmemek için yaptıklarımız, başarısız, güçsüz, sevgisiz görünmemek için yapmadıklarımız. Yetersizlik, değersizlik, yanılgılar, aptal yerine konmamak için görmezden geldiklerimiz. Senin yarım bıraktıklarını başkası tamamladığında yaşadığın hayal kırıklıkları.
Şimdi sen seni destekle. Destekle kendini. Elinden geldiğince bu gezegende olmanın bir anlamı var. Henüz göremesen de bu nedenle yaratıldın. Varlığın kabul gördü, sevildin, onaylandın. Bu yüzden var oldun. Kutla varlığını. Tüm enerjini kendini iyi etmeye ver. En sevdiklerine kızgın olsan da gülümse. Bir zamanlar onlar da böyle hissetti. Hala o kaosun içindeler belki de. En çok neye ihtiyacın varsa sevgi, saygı, anlayış sen ver önce. Kendine hiç ayırt etmeden herkese. Yeter artık, ben de gösterdiğimden daha çok, daha fazlası olduğunu biliyorum dediğin gün, bunu fark ettiğin gün senin dönüm noktan olacak. Bir karar verecek, ona göre davranacaksın. Kararlılıkta kalacaksın. Bu hayatını değiştirecek. Yıllar sonra dönüp o anı düşündüğünde hayret edeceksin. Hayatımın hiç önemi yokmuş gibi hissediyordum. Tam o an hayatım değişti. Hatırladığım tüm başarısızlıklarım, çaresizliklerim beni bugüne getirmek içinmiş diyeceksin. Hayatının hangi aşamasındasın? Öğrenmeye ve hayatının her yönünü daha iyiyle değiştirmeye karar verdiğin gün elinden gelenin en iyisini yapacağını biliyorum.